Herkese merhaba. Ünlü sinema sanatçısı Ahu Tuğba Miami'deki evinde ölü bulundu. Yeşilçam güzellerinden Ahu Tuğba geçtiğimiz aylarda Miami'de geçirdiği trafik kazasıyla gündeme oturmuştu. Kazada kaburgaları kırılan Ahu Tuğba'nın son durumunun iyi olmadığı bildirilmişti. Yemek yemediği ve mamayla beslendiği verilen bilgiler arasındaydı. Geçtiğimiz dakikalarda Ahu Tuğba'dan kötü haber geldi. Gazeteci Hakan Solaker, altmış dokuz yaşındaki ünlü sinema sanatçısı Ahu Tuğba'nın evinde ölü bulunduğunu duyurdu. Solaker, Ahu Tuğba'yı kızı Angelik'in bulduğunu ve durumu polislere bildirmesi üzerine eve geldiklerini açıkladı. Nuri Alço da yaptığı paylaşımda haberi doğruladı. Ünlü sanatçının Türkiye saatiyle sabah sekiz sekiz buçuk arasında yaşamını yitirdiği belirtiliyor.